Olaylar, kaoslar, gündemler, ifşalar, bombikler, fıçıklar, cicikler. Yeter be. Yarık var duvarda. Ee, şu anda e, binamız depreme en dayanıklı bina olarak gözüküyor. Ya çizik var duvarda, çatlak var. Ya şu anda e, böyle bir e, şey kabul etmiyoruz çünkü binamız e, Türkiye'nin en dayanıklı deprem binası aleti inşa. Ya diyorum. Ya bu niye niye? Onunla bununla uğraşma. Bu nedir?
Sal.
Ah. Kardeşim her geçerken bunun kulaklarını niye döndürüyorsun?
Bunları mı?
Dur. Oğlum döndürme. Niye peki yani? Bunu yaparken neden? Ya T R T birde tüp içen bir tane çocuk vardı ya. Hani ne yap, neden yaptığını bilmiyor. Tüp içiyordu.
Osman gel seni çizdim.
Onun gibi. Niye peki?
Eğlenceli. Kardeşim bak şimdi. Ee...
İçimizdeki müzik zevkisine nasıl açılır? Ya döndürme, yüzümüze kopacak Mehmet ya.
Oğlum o kopuktu zaten.
Ananı doğru lan.
Koparttılar onu. Koparttılar onu orada.
Mehmet.
Yüzüne yüzüne patlar.
Şuraya karşı söyle.
Oğlum Mehmet mi koparmıştı o gün?
Ne lan?
Gel seveceğim oğlum, seveceğim. Hadi. Hadi.
Arkadaşlar bunu ben yaptım. Neden yaptım sordunuz mu? Bu Mehmet burada tek başına kaldığında canı sıkılıyor.
Sorduk.
Ne yapacak? Hiçbir şey yoktu. Ve ben ne yaptım? Bunu yamulttum.
Yalan. Bunu niye yamulttun oğlum?
Koparttı koparttı en köşesini.
Bükmüş de olabilirim. <laughs>
Allah aşkına bir bak, içinden geçmiş ya.
Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Seveceğim. Yemek yiyeyim mi?
Nasıl, reklam mı? <laughs> Hemen arkadaşlar. Ee, şey. Ben ne yaparım günlük hayatımda? Sabah kalkarım çöp şiş, öğlen yerim çöp şiş, akşam yerim çöp şiş. Yerim, seviyorum. Ee, he günlük hayatımda. Yani e, kimseyle aramda bir şey olmadan onu linçlemeye çalışırım. Evet evet bunu yaparım. Kimseyle aramda bir şey, bir kötü olay yoktur. Hemen linçletmeye çalışırım. Ya da içime bir şey oturmamıştır. İçime bir şey olmamıştır. He tabi tabi. Evet. Nasıl ya? Nasıl böyle bir insan kabul edemezsiniz? Ama öyle diyorlar, öyleymişim. Anlıyorum. Tamam tamam. Tamam hadi siz kendinize iyi bakın. Allah. <laughs> Hadi ben kapatıyorum.
<laughs> Çıkıyoruz. Yayın odası. İnşallah internet gitmez. Amin.
Bunu yapacağım. Yüzde yüz yapacağım. En sevdiğin arkadaşını taklit et. Kapat. Çek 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 çek.
Ula kulağım.
Ah, ne yaptım mal?
Ben kime ne söylesem anlamadım. Her zaman bir şeyler anlattık.
Anlat anlatabilirsek anlarlar.
Kime ne söylesek anlamadı ama anlatacağım.
Anlatırız.
Beyniniz
Bir şekilde anlatırız.
Herkes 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 bir şeyler anlayacak.
Beyninizi zorlarsanız anlarsınız.
Anlarsınız. Olacak.
Dönme dolap mı abi bu? Ben yarım saat uzatmak istiyorum hocam.
Unutulacak.
Aa! Yemek yok mu yemek?
Hocam ben yarım saat uzatmak istiyorum.
Hadi başlıyoruz.
<laughs> Başım döner, kafam uzay, amcalar geldiğinde.
Cellat kameralara yakalandı. Ya e, sabah yürüyüşüne geldik sahile. <laughs> e, sabah yürüyüş yapmadan <laughs> iyi sabah su bile içemiyorum.
Şok şok şok.
<laughs> Evet bu. Dün arkadaşlarımla akşam böyle şarkılı türkülü bir gece geçirdim. O yüzden sesim birazcık şey olmuş. Yayın da açamadım. Bu akşam yayın var, onu bir söyleyeyim ve Memoş ve Onur'u arıyorum. Dünden beri ulaşamıyorum. Ulaşan varsa please arayın. Saçını hiç kısa kestirmek ister miydin Özgür?
Asla istemem.
Neden?
Çünkü uzun makarnayım.
Peki bu bebek kısa makarna olsa?
Vallahi benim hiçbir suçum Ağlayacak bilemez.
Al bu da kısa makarna. Ama bence güzel. Bak. Bir konuda anlaş bir konuda anlaşabiliriz.
Sen uyandırdın böyle.
Bak şöyle getirdiğim zaman bence güzel bir şekilde.
Ağlayacak oğlum.
Dur bir dur. Ama bak bence güzel. Ama bak bence güzel. Bak bir bak. Hairstyle. Bak bizim şey var, Ekrem abi var, yapar bunu.
<laughs> Yanlara ister kalsın olmuş modele
On numara.
Ya ne yaptın?
bak.
Bence güzel. Yanları aldım, üstleri bıraktım. Tas koyduk içeride.
Ya gider misin ya? Ne yaptın ya? Bu ne?
Bu onlar halk dilinde saç. Bak hayır, orada kesmedik.
Burada kesmiştim. Bak saçları duruyor. O benim tek monster hali
Ya sen
Olay yeri.
bebeğimdi.
Mustafa ne?
Monster hali bebeğimdi.
Ya
Diğerlerinin hepsi Barbie'ydi. Bir tek o monster.
kırıl lan artık. Arkadaşlar bu kırıl bitmiyor lan bu.
Kaz kaz.
Arkadaşlar suya koyulmuyor. Kireç bu, kireç. Suya koyunca koy... Allah'ını seversen Mehmet, bir tane bir bardak su getirsen kocaman bardaktan.
Getireyim.
Dimes Club'dan bir unicorn geldi. Teşekkür ederiz Dimes Club. Hani şato, hani şato? Herkese şato, bize gelince unicorn. Cellat TikTok Türkiye rekorunu kırsın. Dimes gelsin o yayında şey atsın, unicorn.
Arkadaşlar bu çok saçma. Arkadaşlar bu çok iğrenç. <laughs> Çok iğrenç. Çiğ köfte gibi atayım mı tavana he? He? Atayım mı seni tavana he? Çiğ köfte misin sen he?
Yapışmıyor.
Slime köfte. Slime köfte.
Dağılmıyor bir de biliyor musun? İkiye bölsene bir, ikiye bölünecek mi?
Evet, savaşçılar. İyilerin dostu, kötülerin düşmanı.
Lan lan top yaptı.
Ya cellat ya. Oğlum halı yanıyor.
Lan halı yanıyor halı. Lan top yaptı.
Ya cellat ya cellat.
Halı halı yanıyor. Lan halı yanıyor halı.